Hatay'da adam öldürme olayının şüphelileri tutuklandı. Hatay'ın Antakya ilçesinde kasten adam öldürme olayında, ateşli silahla yapılan saldırıda, araçta bulunan iki kişinin de kaza sonucu yaralanmasına neden olanların faili, yakalanan 7 şüpheliden 6'sı tutuklandı. Edinilen bilgilere göre, 28 Eylül 2023 günü Antakya 2. Mahallesi'nde gerçekleşen, tasarlayarak kasten öldürme olayında araç içerisinde bulunan S.K. ateşli silahla yaralanmış, araç içerisinde bulunan 1000. Ç ve K, B ise aracın kaza yapması sonucu yaralanarak hastaneye kaldırılmıştı. Ateşli silah ve kazada yaralanan S.K. hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Emniyet ekipleri olayla ilgili olarak 7 şüpheliyi yakaladı. Adli makamlara sevk edilen şüphelilerden 6'sı tutuklanarak cezaevine teslim edildi, bir şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.